Merhabalar dostlar, arkadaşlar 20 Haziran 2025 iş yatırımı günlük yabancı oranları tablosunda yabancı oranları 10 gündür peş peşe azalan iki tane hisse yayınlayacağız. Bir önceki videomuzda, dünkü videomuzda yabancı oranları 10 gün boyunca artan tek hisse yayınlamıştık. Bu videomuzda da 10 gün boyunca yabancıların kaçtığı iki tane hisseye bakalım. Tabi ondan önce aylık değişimine göre arkadaşlar yabancı oranları azalanlar ve artıranlara bakalım. Şimdi Kimmer'e baktığımız zaman yabancı oranı %7.42 artmış gözüküyor. 8,30'dan arkadaşlar 15,72'ye çıkmış. Arkasından Balsu, Borleso, Sasa, Tera, SRVGY, Demirler Gıda, Özyaşar, Albaraka ve KRGYO'da yabancı oranları arkadaşlar son bir ayda en çok artanlar. Baktığımız zaman yabancı oranları azalanlara Magen yabancı oranı %26 azalmış arkadaşlar. Bakın çok ciddi bir rakam. %35'ten 9.06'ya. Bigen 15.83'ten 16 arkadaşlar 16 %15.83 azalarak 16.53'ten 0.77 neredeyse sıfırlamışlar. Begyo'da arkadaşlar 18.93'ten 6.27'ye düşmüş. Bu da 12.97 12.67 şeklinde azalmış ve DCT'de arkadaşlar bununla da neredeyse sıfırlamış. Yani 7.69'dan 0.27'ye düşürmüş. Yani Bigen'le DCT'yi neredeyse sıfırlamışlar arkadaşlar. Yabancı neredeyse hiç kalmamış gibi gözüküyor. Bunun dışında Obams, Gündoğdu, Kontrolmatik, İmaj Makine, İsfaş ve Seranit arkadaşlar yabancı oranları son bir ayda en çok azalan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Ve hemen şurada arkadaşlar yabancı oranları 10 gündür peş peşe azalan hisse iki tane hissemize bakalım. Bir tanesi CVN yabancı oran arkadaşlar pardon 8 gündür azalanlar 7,36'dan 6,45'e düşmüş. Tab Gıda'da 22,77'den 21,88'e düşmüş arkadaşlar. 8 gündür peş peşe yabancı oranları bu iki hissede düşüyor. Her gün neredeyse yabancılar kaçıyormuş gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.